Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu vektör olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan üç adım A Y T fizik konuyla ilgili birinci adım testi olacak. M E B yetkililerine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar emekleri için. Ben de size soruların çözümlerinde konu anlatımlı olarak yardımcı olmaya çalışacağım. Hazır yeri gelmişken de şunu söyleyelim. Vektör konusu biliyorsunuz. Vektörler on birinci sınıf müfredatında da var. Eğer on birinci sınıf iseniz ve seyrediyorsunuz ki umarım seyrediyorsunuzdur. Bazılarında bilmediğim şeyler var demeyin sevgili arkadaşlar. Ben size kısa kısa zaten konu anlatımı dediğim için neden niçinlerini söyleyeceğim, merak etmeyin. Yani bir iki geometrik bilgi gel- bilmemiz gerekiyor. Onları zaten on birinci sınıf trigonometride biliyorsunuz. Kolayca yaparsınız. Bir ile başlayalım, bismillah. Der ki eşit karelere bölünmüş düzlemde K, L, M, N vektörleri şekilde verilmiştir. Görüyorum. Buna göre löp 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 ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir bakalım arkadaşlar. Demiş ki dikkat, K'nın uzunluğu, bu uzunluk işareti ve sevgili arkadaşlar zaten bu işaret ne? Mutlak değer işareti. Mutlak değer uzunluk bildirir. K'nın uzunluğu M'nin uzunluğuna eşittir. Bir bakalım. Yani hesap bile yapmana gerek yok. Kök on bulursun da üçe bir bakarsın. M'ye bakarsın. Gene üçe bir. Yani bire üç bir dik üçgen içerisinde doğrudur dersin. Gelirsin ikiye. L ile N vektörü diyor arkadaşlar. Tamamen aynı vektörler. Bak uzunlukları da demiyor ha. Tamamen aynıdır. Bir bakalım. Arkadaşlar N Hanya'ya bakarken L Konya'ya bakıyor. Şöyle ki normalde bak uzunlukları eşit. Eğer uzunluk deseydi, şöyle deseydi ben bunu doğru kabul ederdim. Uzunlukları doğru. Ee, iki kök iki, iki kök iki ikisinde. ikiye iki, ikiye iki. Oysa sevgili arkadaşlar vektörel büyüklük bu. Vektörler yönde bildirir. Bu arkadaş güneydoğuya bakarken bu arkadaş da kuzeydoğuya bakıyor ki aynıdır diyemem. M ile L, ha bu arada sevgili arkadaşlar eğer L'yi şöyle çizsek, şöyle çizsek, bak N ile ben buna da P vektörü diyeyim. N ile P vektörü aynı vektördür diyebilirdim. Hocam bu burada, bu burada hiç önemli değil arkadaşlar. Bak doğrultuları aynı, eğimleri ve aynı yöne bakıyor. İkisi de tam olarak güneydoğuya bakıyorlar. Ve e, boyları da aynı. O zaman eşittir diyebilirdim. N ile pırasa P. M'nin boyu L'nin boyuna eşittir. M'nin boyu burada, L'nin boyu olmadı. Hiç alakan yok. ikiye iki, üçe bir. Sanki değil mi? iki, dört tane var. Burada da dört tane. Aman diyeyim arkadaşlar, öyle numaralar falan yemeyin. Sadece A der. Polemiğe falan girmeden iki ile devam edelim. Bak nefis. Nefis bir soru. Neden? Vektörel büyüklükler paralel kenar yöntemi kullanarak X Y koordinat düzleminde bileşenlerine ayrılıp düzlem üzerinde belirlenen değerler tablo halinde gösterilir. Bak Paralel kenar yöntemiyle x, y koordinatlarına. Sevgili arkadaşlar, vektörün başlangıcını sıfıra sıfır noktası kabul ederek x, y'yi çizersin. Zaten bizim e, ilerleyen konularımızda da hep olacak. Ben yatay bileşeni ve dikey bileşeniyle ilgileneceğim. Bu arada yatay ve dikey derken masa üzerinde ya da şu an kağıtta gördüğümüz gibi böyle yataylar tamam kabul. Bu yatay genelde arkadaşlar hareket doğrultumuz olur. Bunu asla unutma. Hareket doğrultun ve hareket doğrultuna dik. O yüzden dik koordinat sisteminde böyle gösterilir. Nitekim bu arkadaşın uzunluğu beşmiş. Nereden anladım? üç, dört. Bak burası üç birim, şu dört birim, şuradan anlıyorum bunu da. üç, dört, beş. Vatandaş ne yapmış? Bak X bileşeni üç birim, Y bileşeni de arkadaşlar dört birim. Artı artı, çünkü X'in artı olduğu yer Y'nin artı olduğu. Eğer şöyle uzatsaydım eksilerde de onu ıı, konuşabilirim. Yukarıda verilen metoda göre bileşenlere ayrılmış kuvvetler değerler tablosu verilmiştir. Löp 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 löp. Buna göre kuvvetlerden hangisinin büyüklüğü en fazladır? Sevgili arkadaşlar, sen sana antrenman olsun. Kareli deftere şunu çiz. Hepsini de teker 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 yaz. Büyüklüğü dedi. Arkadaşlar büyüklüğüm de benim karekök içerisinde x kare artı y kare şeklindedir. Değil mi? Bak dik üçgen oluyor. Her tarafta nereye çizersen çiz, nereye çizersen çiz hep karesi karesi. Karesini aldığın için de negatif pozitif fark etmez. Bu durumda karesi karesi kök on. Karesi karesi otuz altı kök kırk. Bunun en büyük kim ona bakacağım. Ha bu arada kök dışına çıkarmıyorum. Çünkü neden sevgili arkadaşlar? Kareköklü sayılarda en güzel sıralama, kıyaslama kök içindeyken yapılır. Yani a kök b şeklinde bir ifade görüyorsan başka da bir a kök b ya da x kök y şeklinde bunu, bu x'i kök içine at, a'yı da kök içine at. Köklü olarak kıyaslaman daha doğrudur. yirmi beş yirmi beş kök elli. yirmi beş otuz kök elli beş. Arkadaş bağırıyor. Sanki bu daha büyükmüş gibi. kırk dokuz bir kök elli. Vay vay vay, enteresan. Gördün mü? Bak şununla şu aynı oldu ya. Bir dakika. Kök kırk dokuz kök yirmi yirmi beş yirmi beş. Vallahi bak aynı oldular ha, değil mi boyları? Enteresan. Arkadaşlar F dört bağırıyor. Ben en büyüğüm diye. Anlaştık. Güzel. Devam edelim. Ezber yapmayın diye söyledim. Bak ezbere yaparsan hocam zaten X, Y böyle giderim. Arkadaşlar anlayın. X ve Y eksenlerinde gösterin. Başlangıç noktanı buraya al. Biz buna konum vektörü deriz. Bak örneğin şu M vektörü uzayda böyle gösterildi ya herhangi bir yerde. Alırsın bu M vektörünü sıfır noktasına yerleştirirsin. Şöyle çizersin işte. üç birime bir birimdi ya. Bak burası üç dersin, şurası bir dersin. Bu arkadaş M'nin konum vektörüdür. Daha mesela vektörlerin detaylarına girsen bunu i'li, j'li, k'li belki bir yerlerde görmüşsünüzdür. Öyle şeyler de deniyor da o kadar da bilimsel olaya girmeye gerek yok. Boyunun nasıl hesaplandığını öğrendik. üç numara. Aynı düzlemde bulunan A B C D vektörü de altıgen içerisinde bak çok güzel. Güzel hesaplayalım diye altıgen üzerine vermişler.
A, A beş birimmiş arkadaşlar. Burası beş birim. Olduğuna göre dırırıt kaç birimdir? Sevgili arkadaşlar, burada da sen altıgen bilmek durumundasın. Eğer on birinci sınıfsan, hocam ben nereden bileceğim? Sevgili arkadaşım, sen onuncu sınıf müfredatında bunu zaten gördün matematikte. Görmediysen de hocan sana yardımcı olsun. Şimdi bu düzgün bir altıgen. Bak düzgün altıgen. Herkes beş birim, beş birim, beş birim. Bir iç açısı da arkadaşlar, bunu sular seller gibi zaten bileceğiz. Zaten ki hesaplarsın yüz yirmi derecedir. Bak şu köşegen bildiğin altıgeni iki eşit parçaya bölüyor. Yani şuralarda altmış, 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 altmış olur. O zaman bunlar da altmış olur. Ne görüyorsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eş kenar üçgen. Arkadaşlar bunlar da beş, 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 beş. Nefissimo altıgen böyledir. Bunu niye söyledim? Çünkü bak B'nin boyu da beş, C'nin boyu da beş. E D zaten doğuştan beşti biliyordum. Buna hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Gel şimdi bu arkadaşları bir yerleştirelim. A eksi B. Arkadaşlar A eksi B dedi. Bak şu ikisini topla. A eksi B'yi toplarsan ne olur? A böyleydi. B eksi şöyle oldu. Bunlar birbirini götürmez mi? Bak aynı yöne bakıyorlar. Doğrultuları aynı. Biri yukarıya doğru bakarken yukarı eğimli. Bu arkadaş da aşağı eğimli hale geldi. Eksilisini aldım çünkü. Yukarıya bakarken aşağıya. Löp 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 löp. Bunlar götürdü kendini. Sadece C artı D kaldı. E, C artı D. Bak ucuca eklenmiş zaten sevgili arkadaşlar. Ucuca ekleme metoduyla ne yapıyordum? İki vektörü ucuca ekledim. Başlangıcım burası. Vektörler burada bitti. Hop indirdim. Bileşke vektör. Bunların toplamı bu kadar. Aa, buraya da bak zaten yazmışım beş. Köşegenin yarısı. Gel buraya beş. İşaretledim, yoluma devam ettim. Geometri bilgimizin de nasıl işe yaradığını gördün değil mi? Matematik yapabilen fiziğin tanımlarını anlarsa çok kolay yapar arkadaşlar. Ve matematik zaten genelde fiziği anlayabilmek için vardır. Çok nefis bir alettir. K L M N P R lop verilmiş şekildeki gibi. Buna göre bu vektörlerin bileşkesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Güzel. Arkadaşlar işin içine n'yi en son katalım. Bak R P ucuca eklenmiş, başlangıç bitiş. Bismillah helalinden bir bu var. Güzel. K L M var. Hepsini topladım. Bak yine başlangıç bitiş. Bu arkadaş da bir bu kadar. Hadi onu da öyle çizelim. Çizdim bu kadar. Şimdi N ile toplayalım. Arkadaşlar bak sağa doğru iki birim N uzunluğunda var. Bir tane de N kendi sola doğru. Demek ki şu arkadaşla şu arkadaş birbirini yok eder. Sağa doğru olur. Sağa doğru N ile aynı boyda.
N ile aynı boyda ancak dikkat, N sola doğru bakıyor. Ben o zaman bu R'yi sevgili arkadaşlar, R demeyelim buna. T var mı? Yok. T vektörünü artık bileşke, en son bileşkeyi N'nin tam tersi olarak ifade ederim. Eksi N derim. Boyu aynı ama sağa bakıyorsun. N solda normalde sola bakıyor. Nasıl bulduk? Tekrar ediyorum. R P sağa doğru. K L M de sağa doğru. İki tane N büyüklüğünde çıktı. Bir tane N sola bakıyor. Onlar birbirlerini götürdü. Sağa doğru N büyüklüğü. Sola doğru baktığı için N artı şeklinde eksi N derim. Yürür giderim. beş numara. beş numaraya çok güzel çözüm göstereceğim sana. Aslında çok zor, karışıkmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok da karışık değil açıkçası. Aynı düzlemde bulunan K L M vektörleri K ile L, L ile M, M ile K vektörleri ayrı ayrı bir noktaya uygulandığında altını da çizmişim bak. Bileşke vektörlerin büyükleri eşit oluyor. Hmm. Buna göre K L M vektörleri arasında büyüklük ilişkisi nasıldır? Sevgili arkadaşlar, bunu irdeleyebilmem aslında evet haklısın, biraz zor gibi. Bak şöyle yapalım. Önce şu K'yı bir çizdim. Tamam. Şimdi L ile M'yi kıyaslamak istiyorsam ben K L, L M'ye bakarım. K L ve L M'yi bir çizelim. K'yı böyle çizdim. L'yi de gel şöyle çiz. Hop çizdim. Dikkat ne dedi? altmış derece. Sevgili arkadaşlar şurası altmış derece. Şurası kaç derece olur? yüz elli derece olur. Bileşkeyi hemen çizeyim ben sana. Kırmızı kalemim neredesin? Ha bu arada onları da yazalım bak. Şu K vektörü, şu da L vektörü. Bu arkadaşın bileşkesi şuradan başladın, şuraya çizdin. Bu kadar. Şimdi sevgili arkadaşlar ben L ile M'yi kıyaslayabilmem için şimdi K artı L'yi yapacağım ya. L artı M. L artı M yapmayayım, K artı M yapayım canım. Aynı şey değil mi? Bak K'yı yerleştirdim gene. L, M'yi yapıyorum, özür diliyorum. M'yi yapacağım. Bak dikkat et, çok uyanığım. Öyle çizdim. Niye öyle çizdim? Çünkü sevgili arkadaşlar burası da altmış derece ya. Hop bak burası da yüz elli derece olacak. Şunu çiz. Ne görüyorsun? Şu arkadaş şu arkadaşın bildiğin simetri değil mi? Şöyle takla atmış hali. Ya da bu bunun takla atmışı. Ya bu K'lar birbirine eşitse şu kırmızının eşit olabilmesi için şu da M vektörü. L ile M'nin sevgili arkadaşlar eşit uzunlukta olması lazım. Öyle değil mi? Güzel. Şimdi arasındaki büyüklük ilişkisi demiş. Bence yanlış söylemiş. Gerçi üzerinde vektör işareti olmayınca olabilir de doğru gösterim bu. L ile M aynı büyüklükte. Hemfikiriz sanıyorum. yüz elli derece, yüz elli derece. K yerinde duruyor. L'yi de ekledim. M'yi de ekleyince biri sağa doğru, biri sola doğru aynı açıyla baktı. Güzel. Şimdi arkadaşlar L ile M'yi kıyasladıysam bu sefer K'yı her ikisinden biriyle kıyaslayalım. Bunu yapabilmem için de ne yapmam lazım? Ee, Dum bum. L'yi çizelim önce. L'yi çizdim şöyle. L'yi. Hatta her iki yerde de L'yi çiz. L ile kıyaslayacağım. L vektörü, L vektörü. Şimdi L'nin ucuna önce bir K'yı ekle. Ay şuraya ekleyeyim. Ha. K'yı ekle. Ekledim hocam. Bak K'yı ekledin. Aynı büyüklüğü elde ettin. Yine hop şuraya gel. Bak yine aynı büyüklüğü elde edeceksin. Ee, ama bu arada dur bakayım. K'yı da eklemem lazım. Bak K'yı da şöyle bir ekliyorsun. Ekledin. K'yı da buraya ekledin. Dümdüz çünkü K. E sevgili arkadaşlar. Bir dakika ya, burada K'yı ekledim ki ben zaten şimşek. Bu K idi. Şimdi neyi ekleyecektim? M'yi ekleyeceğim. K ile M'yi kıyaslarsam oradan olayı da çıkaracağım. Ha gel. E sevgili arkadaşım bak. M de şöyle geldi. Güzel. İyi bak şimdi. Sen şu arayı kapatmaya çalışıyorsun değil mi? Şu arkadaşla bu arkadaş aynı büyüklükte sevgili arkadaşlar. Aynı noktadan başladın. Bu arkadaş dimdik buraya ulaştı. Bu arkadaş eğim yaparak buraya ulaştı. Şimdi bana söyle. Aynı uzunlukta. Bak şu arkadaşı aynı uzunlukta alacak şekilde şöyle bir çember yaparsın değil mi? Bak şurayı merkez olacak şöyle çember olduğunu düşün. Şu noktaya olan bütün uzaklıklar. Şu bak sana yine aynı uzaklığı veriyor. Bu mu daha büyük? Bu mu daha büyük? Tabii ikisine M daha büyük. Demek ki arkadaşlar M ile N eşit. K bu arkadaşlar arasında en güdüğüymüş. Öyle değil mi? Bunu şöyle de gösterebilirdim. Şuradan gene al. Şuradan. Aynı büyüklükleri veren bütün şeyler şunlar. Şu arkadaş şuraya çizersen bak daha büyük bir tane çizmiş olursun. O zaman K en küçük oldu değil mi? Bak E şıkkı zaten bizimle aynı fikirdeymiş. M L eşit L M. Dediğim gibi en güzel kıyaslamanın e, yolu önceki K, K çiz, L ile M'yi hemencecik bulduk. Daha sonra da şu nasıl emin olduğuma da dikkat et. Şuradan aynı büyüklüğü veriyorsa aynı büyüklüğü veren sevgili arkadaşlar bir sürü vektör çiziyorum. K'yı çizebilmem için dik çizecektim ya. Bak şu arkadaş daha güdük. Daha küçük. altı ile devam edelim. Dikkat ettiniz mi? Güdük dedim. <laughs> Güdük kısa, kısanın diğer anlamı arkadaşlar. Ee, eski bir tabirdir. Evet altı. Aynı düzlemde K V, yani benim memleketimden arkadaşlar izliyorsa hoca niye açıklama yaptı ki? Güdük zaten o demek. <laughs> Biz biliyoruz demişlerdir yani. Aynı düzleme K L vektörlerinin büyüklükleri sırasıyla on ve yirmi dört. Aralarındaki açı alfa. Nefisimo.
Alfa arkadaşlar ne doksan ne de sıfır arada dar açı yani. Bu gösterim bana dar açı olduğunu söyler. K artı L'nin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar nefis öğretici bir ee, şey olmuş. Soru olmuş. Bak bu arkadaş yirmi dört Newton uzunluğu. Tamam mı? yirmi dört Newton. Şöyle deseydi neyse vektörel bir büyüklük olduğu için. Arkadaşlar şimdi K'yı ekleyeceğim ya. Ee, bak ucuca ekleme metodu yaptığımda K aralarındaki açıda alfa şu kadar ya, ucuca ekleyeceğim. Arkadaşlar bunların toplamları en fazla K'da yatay olduğunu olur. Hocam sıfır değildi. Hatta sana şuradan göstereyim. Bak bu kadar olursa değil mi? En fazla eklersin. Yani aslında şunu da söyleyebilirsin. K artı L vektörü sevgili arkadaşlar ucuca eklediğinde otuz dört oluyor ya. otuz dört Newton'dan küçüktür dersin. İkisi de yatay olaydı zaten otuz dört olurlardı. on buraya ekledim, ucuna ekledim buraya. Arkadaşlar dar dedi ya, şey dar açı en fazla da doksan derece olabilir. Yani seksen dokuz derece olabilir. doksan olaydı ne olurdu biz ona bakalım. Burası on ya. Ya da bu olabilir bak. En büyük için yatay olabilir. En küçük değerleri için de bu arkadaş kalkmış olabilir ayağa. Güzel. Gel onu hesaplayalım şimdi. Bunda da sevgili arkadaşlar ne görüyorsun? Hop şöyle ucuca ekledim de şu büyüklüğü hesaplayacağım. Burası yirmi dört, burası on. Sana neyi ben, e, çağrıştırıyor? beş, on iki, on üç üçgeni değil mi? Bak on ikinin iki katı, beşin iki katı. O zaman on üçün iki katı burası yirmi altıymış. Arkadaşlar bu en güdükte yirmi altı olurmuş. Yani yirmi altı olamıyor tabii ki. doksan derece olsaydı da seksen dokuz olsa yani yirmi beş nokta doksan dokuz olur. Bu arkadaş da otuz üç nokta doksan dokuz olabilir. Yani senin aradığın büyüklük yirmi altı ile otuz dört arasında olacak. Bak şıklara, hepsi de öyle. Bu tam yirmi altı demiş. İşte ne zaman yirmi altı olur? Tam dik olduğunda. Bana ne dedi? Bak küçük eşit demedi. Küçük eşit değildi. Deseydi yirmi altıyı da kabul ederdim. yirmi altıyı kabul etmiyorum. Ama doğru cevap olarak kabul ediyorum. Çünkü olamaz sormuştu. Geldim yedi numaraya. Yarı çapı R dırırıt dırırıt vektörleri yerleştir. Yarı çapımız R kadarmış arkadaşlar. Buna göre löp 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 işlemlerinden hangileri doğrudur? Allah Allah, enteresan. Bir bakalım. K ile L'yi topla boyu iki R olur. Arkadaşlar şimdi bak merkezi de göstermiş. O merkezli demiş zaten bana R kadar. Bak ucuca ekledim zaten. Başlangıç bitiş çizim ne görüyorsun? Uzunluğu zaten iki R. Okey tomento dedik geçtik. Okey. M ile P'yi topla diyor. M ile P'yi topladım. Bak gene ucuca vermiş. Teşekkür ediyorum. Başlangıçtan bitişini çizdim. Toplamları resultant e, sonuç vektörüm R boyunda. Nefisimo.
Demiş ki M L P'yi topla. M L P'yi topla. M L P'yi topladım. Tamam, bu şurayla. Bak M L P'yi topladım, bu kadar. Topladım. Sonra K ile L'yi topluyorsun ya. Eksi eksi yazmış arkadaşlar. Ya da ters çevirip yapalım. Tamam. L'yi ters çevirdim. Eksi çünkü. K'yı da ters çevirdim. Hop, bunun bileşkesi ne arkadaşlar? Bu arkadaş da şu iki R kadar. Bak sola doğru iki R, sağa doğru R. Sonuç ne olur? R kadar olur. Evet, bunu da alnımızın akıyla kolayca yaptık. E'yi de işaretledik. sekiz numara ne demekti acaba? Bir bakalım. Bakalım hocam. Diyor ki, aa bu da güzel. Aa bak bunu da güzel anlatacağım ha. X, Y vektörlerinin bileşkesi R'dir. Tamam. Ee, X vektörü alfa açısı arttırılarak K ekseninden L eksenine taşınırsa R vektörü nasıl değişir? Ne dedi ya? K açısı arttırılarak K ekseninden L eksenine taşınırsa. Hayda, bir de direkt oraya taşıyor. Daha kolaymış ya. Oo, çok kolay oldu ya. Ben onu daha farklı bir şey yapacaktım. Yani alfa açısı sola doğru olursa ne olur diye soruyor, düşünüyordum. O, o, onun cevabı yine aynı da o daha zordu. Ha bir dakika ya. Hı. E, sevgili arkadaşlar, şimdi şu haliyle ben bu arkadaşın şeyini nasıl çözeceğim? Bileşkesini. Hop. Şuna paralel çizelim. Paralel kenar metoduyla. Tamam. Şu arkadaşın da şeyini çizdim. Tırırıt. Paralel. Ucuca ekledim. Benim bileşke vektörüm bu. Tamam. Şimdi x'i alfa açısını arttırarak k ekseni L eksenine taşınırsa ne olur? Bak şu büyüklüğü şuraya çiziyorum. Şimdi bu ikisinin bileşkesi ne olur arkadaşlar? Bu yener ya da bu yener. Fark etmez, bunun yendiğini düşün ki zaten öyle gözüküyor. Bu yenerse bu arkadaşı, bunların şeyi de bileşkesi de onu farklı bir renkle çizeyim. İkinci durum. Şu birinci durum. Şu da ikinci durum. İkinci durumda da arkadaşlar arkadaşın e, bileşkesi bu olur. R iki diyelim buna. Buna da R bir diyelim. Değil mi? Ne oldu arkadaşlar? Hem yönüm değişti hem de büyüklüğüm azaldı. Yönü değişir, büyüklüğü azalır. Yönüm de değişti, büyüklüğüm de azaldı. Hangi şeydeydi ya? İkinci adımdaydı ya. Dur bakayım. Böyle çok güzel başka bir soru var da ben o, o mu acaba dedim. Üçüncü adımda. Ha ha, üçüncü adımın yedinci sorusu arkadaşlar. Üçüncü adım yedinci soru. O da çok güzel şey öğretiyor. Buna benzettim. Ona da bakın mutlaka. Dokuzda devam edelim.
Diyor ki aynı düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç, F dört. Bakalım F bir, F iki, F üç, F dört. Teşekkürler. Kuvvetlerin büyüklükleri sırasıyla beş, on iki, üç, altı verilmiş. Buna göre bu kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton'dur? Sevgili arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu soru geometri sorusu. Neden? Bak. Ee, bileşkesini soruyor. Ucuca eklerim canım değil mi? Bak. F bir ucuna ekledim F iki, ucuna ekledim F üç, ucuna ekledim F dört. Allah razı olsun hepsinin de yönleri benim istediğim yönde. Ucuca ekledim. O zaman başlangıç burası, bittiğim yer burası. Resultant burası arkadaşlar. Sonuç vektörüm, R vektörüm. Özür diliyorum ya, İngilizce konuşuyorum arada da. İngilizce eğitim gördük ya biz ODTÜ'de. Oradan e, alışkanlık. R vektörünün sevgili arkadaşlar boyunu istiyor. İşte sana buyur geometri sorusu, şu uzunluk ne kadar? Herkes dik, şahane. beş, on iki tamamı şunun on üç değil mi? Bak beş, on iki, on üç üçgeni. Şurası üç ise buraya da on kalmaz mı? on üç oldu bak. beş, on iki, on üç. Burası on, burası altı. üç, dört, beş ikinin iki katı. Buyur sana sekiz Newton. Geçmiş olsun. altının karesi. Ha sen zaten A Y T çözüyorsun. Bunu lömbür denek çözmüşsündür yani. C dedim. on numara. Ha sekizinci şey on birinci sınıflar için birazcık daha anlatıyor gibi oluyorum. Hallettik. on numara. O noktasına etki eden aynı düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç teşekkür ediyoruz. Kuvvetleri büyüklükleri sırasıyla sekiz kök iki, üç kök iki dırırıttır. Buna göre O noktasına etki eden bileşke kuvvet kaç Newton'dur? Enteresan temente arkadaş. Hem de on beş derece var. Allah'ım. on beş dereceyi kim bilecek ya? Bir bakalım arkadaşlar. Belki bir şeyler çıkartabiliriz. Allah'ın hikmeti. Önce ben gözüme şunu kestirdim. Bak F bir ile F ikiyi bir toplarım. Arkadaşlar ayrı ayrı toplayabilirim değil mi? Bu e, toplamanın değişme özelliği beş artı yedi artı sekiz artı üç. E ben önce beş ile üçü toplarım. Sonra da diğerlerini toplarım. Ne var ki onda? Şimdi de bak F bir ile F ikiyi topluyorum ki zaten <laughs> yan yanaymış arkadaşlar. Bu yukarı sekiz kök iki, bu aşağıya üç kök iki. Arkadaşlar bu ikisinin bileşkesi ne olur? Yukarıya doğru beş kök iki Newton olur değil mi? İşte bu arkadaş F bir artı F iki'dir. Güzel, bunu hallettim. Aa bak çok güzel bir şey gördüm. O zaman ne yaparım? Gel şimdi F üç ile F bir artı F iki'yi topla. Arkadaşlar tık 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 tık. Şunu da çizdim mi? Ne görüyorsun? Bak burası beş kök iki. Yani şu uzunluk beş kök iki. Aa burası da beş kök iki. Ne zaman oluyor? İkizkenar dik üçgen. Aynı aynı.
Bu uzunluk bunun kök iki katı. beş kök ikiyi kök iki ile çarptım. on dedim. Arkadaşlar iyi bir haberim var. Nedir? Bak buranın kırk beş derece olduğunu da anladın. Çünkü ikizkenar dik üçgen. İkizkenar buralar eşit. kırk beş. Allah'ım ya Rabbim. Şu on beş derece bana boşuna verilmemiş. <clears throat> Niye verilmemiş? Bak bu iki vektör arasındaki açının altmış derece olduğunu gördüm. Hatta ve hatta üzerine bonus olarak ekstradan arkadaşlar hem bu onmuş hem de bu onmuş. Böyle durumda ne diyordum? Bunun da çok güzel ispatları var da artık zaman olmayacağı için ben de hızlıca geçeceğim. on, on. Yani F, F kadarsa ve arası da altmış derece ise sevgili arkadaşlar ne diyorduk? Bileşke vektörüm benim F kök üç kadar oluyordu. Yani on, on, on kök üç. <clears throat> Hadi bana eyvallah deyip on bir ile testin son sorusuna geçiyorum. Son soruda şöyle diyor sevgili arkadaşlar. Konusunun üzerine yerleşmiş kalemler gibidir. Buna göre dırırt bağıntılarından hangileri doğrudur? Gelin bir bakalım. K ile M'yi toplarsam P çıkar diyor. Evet, K ucuna ekledim M. Başlangıç burası, bitiş burası. Evet, gerçekten P kadar. P'ye tam eşittir. Kabul ediyorum. L ile N'yi toplarsan K ile M'nin toplamına ulaşırsın. K ile M'yi az önce topladım zaten. P kadar buldum. Bu tamam. Bu acaba öyle mi? L, N, L ile N'yi. L'yi işledim. N'yi de koydum. Başlangıç A gerçekten P kadar. Bunu da kabul ettim. N'den P'yi çıkar. <clears throat> Özür diliyorum. Arkadaşlar N'yi böyle koydum. Ha, P ne kadar olacak? P'nin tersi eksi P. Hop, eksi P bu kadar olacak. Başlangıcım burada, bitişim burada şöyle olur. Arkadaşlar L aşağıya doğru. Benim bulduğum arkadaş yukarı doğru. Boyları eşit ama bak şöyle deseydi, şöyle deseydi doğru derdim. Ama vektörel sorduğu için L aşağıya doğru bakıyor. Benim bulduğum bileşke yukarıya. Sevgili arkadaşım bizimle değilsin. O zaman ne dedik? bir ve iki dedik. bir ve iki D şıkkıdır. Bak cevap anahtarı da bizimle aynı fikirde. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.